Evren, küçük mavi noktamızın içinde bulunduğu kumları içine alan bir kum havuzu. Ve biz insanlarsa bu devasa büyüklük ve ömür karşısında ufacığız. Hatta varlığımız bahsetmeye bile değmez desek yeridir. Peki öyleyse neden eninde sonunda unutulacak olsak bile hatırlanmak istiyoruz? Ve neden kendi varlığımızı olduğundan büyük görüyoruz? Ya da neden sonrasını göremeyeceğimiz halde farklı bir ölümsüzlük formunu kovalıyoruz? Tabii metni yazarken fark ettiğim bir şeyse hatırlanmak istemenin haricinde dünyaya kendimizden bir parça bırakmak, kimse görmeyecek olsa bile kendimizi bir şekilde ifade etmek istememizden de bahsedeceğim. Yani kısacası ben buradayım demek istemekten bahsedeceğim. Aslına bakarsak bu video birazcık ölümsüzlük videosunun farklı bir kolunu ele aldığım ve elimden geldiğince farklı örneklerle anlatmaya çalıştığım tarzda bir video olacak. Tabii ben psikolog ya da başka bir şey değilim ama en azından kendi fikirlerimi okuduğum şeylerle harmanlayarak size sunmaya çalışacağım. İyi seyirler. Elbette ki video boyunca çeşitli örnekler vereceğim. Ancak onlara geçmeden önce yanı başınızda olan, yani ben ve bu kanaldan bahsetmek istiyorum. Basitçe 2 yıl kadar önce kanalımı 12 seneye aşkın süredir takip ettiğim hobim olan anime, manga ve genel olarak kurgu eserleri kendi perspektifimden yorumlasam ve aktarsam nasıl bir şey olurdu sorusu üzerine açtım. Tutması ya da para kazandırması önemli miydi? Çok da değil. Kazansam kötü mü olurdu? Yani niye kötü olsun ki? Diye düşünerek sıvadım kolları. Bir adet öneri ve bir adet inceleme videosu yaptıktan sonra bekledim ve şaşırtıcı bir şekilde fena gitmiyordu. Sıklıkla öneri tipi videolar ve ara sırada ise inceleme videoları atıyordum ki asıl niyetim belli bir kitleye hitap ettikten sonra komple kafama eseni yapmaktı. Yani tam olarak yaklaşık 3-4 aydır yaptığım gibi. Çünkü kanala başlarken niyetim girişte de bahsettiğim üzere kendimce bir iz bırakmak ya da ben buradayım demekti. Evrende, hatta dünyada önemli olmasa da geride bir şeyler bırakmak istemekti yani. Veyahut farklı olmak ve fark edilmekti belki de, bilmiyorum. Nihayetinde ise inişli çıkışlı, düzenli düzensiz dönemlerimin sonunda istediğim tarzda videolar yapmaya başlamış, az da izlense garip bir tatmin alır olmuştum. Bir şeyler üretmek ve hayata geçirmek gerçekten çok hissettiriyor oğlum. Tabii benim bu işi düzenli olarak değil de hobi olarak yapıyor olmamın da elbette oldukça büyük bir katkısı var zevk almamda ama olsun diyelim. Arada gidiyorum ve gelmiyorum. Kısacası ne zaman yapabiliyorsam o zaman yapıyorum. Ama gerçekten video yapmayı seviyorum ve daha fazla benim gibi düşünen insanla tanışıp onlara ulaşmak istiyorum. Üretmek ve hatırlanmak istiyorum. Evrende, dünyada, Türkiye'de, hatta yaşadığım küçük semtte bile bir önemi olmasa bile ben buradayım diyebilmek istiyorum. Yani konu hakkındaki aslında temel görüşüm böyle diyebiliriz. Ancak gelin isterseniz bu hatırlanma isteğini bir de bilimsel olarak ele alalım. Örneğin normalde yaşarken bağış yapıp pozitif etkilerinin ekmeğini yiyebilecekken neden birçok zengin bunun yerine ölürken hayır kuruluşlarına yüklü miktarda para bağışlamayı seçiyor olabilir sizce? En başta elbette ki kişinin iyi ve sevilen bir insan olarak göçmek istemesinden bahsedebiliriz. Çünkü nihayetinde canlı da olsa ölecek de olsa birçok insan psikolojik olarak sevilmek ister. Tabii sosyopat falan değilse, çünkü onlar genelde nefret sayesinde hatırlanır olabiliyorlar. Ki hepsi olmasa bile birçoğu aslında hatırlanmak için yapıyor bile diyebiliriz. Diğer bir durumsa sonraki jenerasyonlar için iyi bir gelecek bırakmak olabilir.
Nihayetinde çok zengin olmasanız bile isminizin iyi olarak anılması çocuklarınıza ve torunlarınıza gayet büyük bir avantaj sağlayabilir. Ki bahsettiğimiz yer Türkiye ise bu apayrı bir seviyeye gelebiliyor zaten biliyorsunuz. Mantık çerçevesinden baktığınızda sizce herkese iyilik yapan Osman Ağa'nın torunu mu daha iyi karşılanır yoksa zamanında terör estirmiş Celal Ağa'nın torunu mu? Niye Ağa örneği verdim bilmiyorum <laughs> ama yani böyle bir şey işte. Diğer konuysa ölüme karşı olan korkuyla baş etmek için olduğu yönünde de diyebiliriz. Bu olay dini bütün insanlar için oldukça kolay olsa da dini kuvvetli olmayan veya dini olmayan insanların genelde yaptığı şey arkada iz bırakabilecek, anı oluşturabilecek şeyler bırakmaktır. Yani sembolik bir ölümsüzlük yaratma çabasıdır. Yaşarken ya da ölürken hayır kurumlarına bağış yapan insanları aslında bu şekilde anlayabilmek gayet mümkün. Ya da bir başka sebebe gelecek olursa kendi hikayesini anlatmak ve onu iyi bir şekilde noktalayıp insanlara yararlı bir mesaj verebilmek. Başkasına bir şekilde ilham verip kelebek etkisine sebebiyet vermek de diyebiliriz. Ve belki de sonuncusu olmasa da benim son bahsedeceğim ise siz gittikten sonraki geleceği tahmin edebilme yetisi. Yani iyi bir insansanız insanlar sizden kesinlikle iyi olarak bahsedecektir. Ve bu şekilde ölümden sonrasında belli bir oranda görünüz olması sizi ölmeden önce rahatlatacaktır tarzı bir mantık. Yani baktığımızda aslında birçok sebebi de olsa genel anlamda insanın bencilliğinden <laughs> kaynaklı desek çok da yanlış olmaz. Ve elbette ki bunu kötü anlamda söylemiyorum. Çünkü nihayetinde bencil olmanız aşırıya kaçmadığınız sürece etrafınızdaki insanları önemseyebilmeniz için gerekli bir şey. Sosyal bir varlık olan biz insanların gerçeği böyle. <laughs> Yapacak çok bir şey yok. Sevmek, sevilmek, övülmek, ünlü olmak, şöhret kazanmak, tarihe kazınmak ve nihayetinde ise olabildiğince uzun süre bizden bahsedilmesini isteyen, ölecek olsak bile bir şekilde ölümsüzlüğü kazanmaya çalışan varlıklarız. İstisnalar yok demiyorum ama genel olarak gerçek böyle. Gelin o zaman da şimdi örneklerimize bakalım. Başta anime ve kurgu eserlerden yürüyecek olsam da ilerleyen dakikalarda gerçek hayattan örnekler vermeye çalışacağım. Yani en azından öyle olduğunu düşündüğüm örnekler vermeye çalışacağım. Elbette ki olay kendini ifade etme veya iz bırakma çabasına geldiğinde durumun içine birazcık sanat katmazsak ayıp etmiş oluruz. Ki Blue Period her ne kadar hatırlanmak istemenin özelliklerini birebir yansıtıyor diyemesem dahi kendini ifade etme ve ben buradayım deme kısmını sanat tarafından gayet iyi anlatıyor. Seri boyunca ana karakterimiz Yatora'nın yavaş yavaş kendini sanatıyla daha iyi ifade etmeye başladığını ve dolayısıyla henüz amacını bulamadığı karanlık dünyasına ışık tutabildiğini görüyoruz. Başlarda sadece bir merakken işler kendini ifade edebileceği raddeye geldiğinde ise doğal olarak sessiz çığlıklarının sanatı sayesinde fark edilmesini ister bir hale geliyor ve sanat yolunda yürümeye devam ediyor. Tüm dünya olmasa da takdir ettiği ve bildiği insanlar tarafından görülmek ve hatırlanmak istiyor. Şimdi biraz da kötü hatırlanma kısmına veyahut insanları sizi nasıl hatırlayacağına dair olan kısmına gelirsek, bir günlüğüne Death Not düşmüş olan Light Yagami'yi verebiliriz. Ya da dünya tarafından hatırlanmak istediği personası olan Kira'yla. Basitçe kendi doğrularıyla suçluları temizledik. Dünyadaki insanlar tarafından tanrı olarak görülmeyi bekleyen, hatta kendini kısmen öyle gören biri diyebiliriz. Her ne kadar yöntemleri çok etik olmasa dahi kesinlikle Kira'nın ben buradayım demek istediğini ve unutulmak istemediğini görebiliyoruz. Keza iyi ya da kötü hatırlanacağı umrunda olmayan Code Geass'teki Lelouch'u da aslında örnek olarak verebiliriz. Aslında kendisinin en büyük amacı başlangıçta intikam ve güç olsa bile zamanla insanlar tarafından nefret edilip nefreti üstünden genel bir barış inşa ettirmeye çalışıyor diyebiliriz. Lelouch yaptıkları sonrasında kötü adam olarak anılacağını, herkes tarafından nefret edileceğini elbette ki biliyordu. Ve planı sonrasında nihayetinde dünya tarafından hem bir kurtarıcı hem de en büyük tehdit olarak hatırlanmayı başardı. Zero olarak da Lelouch ve Britannia olarak da spektrumun iki tarafına da gayet iyi oynadı. Yani burada görmeyi çok beklemeyeceğiniz bir örnek belki ama Naruto da buraya girebilir. İçinde taşıdığı 9 kuyruklu yüzünden nefret edilen ve korkulan bir yetim. Doğal olarak Naruto'nun tüm hikayesinde aslında amacı insanlar tarafından takdir edilmek, kabul edilmek ve hatırlanmak. Ve elbette ki bunu yapmanın en iyi yollarından biri tarihe geçmek veyahut Hokage olmak diyebiliriz. Büyük oranda Naruto'yu çok derin bulmasam da aslında geriye dönüp baktığınızda gerçekten de bunun böyle olduğunu görebilirsiniz. Naruto'nun hep bir insanlara kendisini kabul ettirme çabası ve onaylanma beklentisi var. Yani seri boyunca yaptığı birçok absürt şeyi aslında buna bağlamak gayet mümkün. Çünkü nihayetinde hatırlanmak ve ben buradayım demek istiyordu. Elbette ki buraya One Piece'ten Gol D. Roger, Thor'lar Attack on Titan'dan Eren, hatta ve hatta Made in Abyss'teki tüm diver'ları sayabiliriz. Ancak o kadar derine inmeye gerek yok. Gelin biz onun yerine örnek olabilecek birkaç dizi ve filmden bahsedelim. Başlangıcımızı bir diziyle yapacak olursak Walter White, Mr. White veyahut
Now, say my name. Heisenberg. You're goddamn right.
den de bahsedebiliriz. Başta Walter öleceğini öğrendiği için ailesine finansal bir stabilite sağlamak adına girdiği bu işte egosunun ve gururunun büyümesiyle beraber nihayetinde büyük ve güçlü olarak hatırlanmak istedi. Ve bu sayede öyle ya da böyle ben buradayım da demiş oldu aslında. Açıkça söyleyeyim, çok fazla dizi bulamadım. O yüzden filmlere geçiyorum. Ve başlamayı seçtiğim filmlerden biri ise bir animasyon filmi olan Coco. Coco'nun anlatmaya çalıştığı şey aslında genel olarak baktığımızda ölümün en korkunç şey olmadığı, asıl korkunç şeyin unutulmak olduğudur. Örneğin Hector kızı tarafından hatırlanmak ister. Çünkü biri kimse tarafından hatırlanmadığında hiçliğe karışır. Sanki hiç var olmamış gibi olur. Filmin bu temaları ağırlıklı olarak müzik üstünden işlemesi de oldukça hoşuma giden bir detay. Nihayetinde filmde de dendiği gibi eğer yaşayan dünyada seni hatırlayan kimse kalmadıysa o zaman gerçekten ölmüşsündür demektir. Keza Interstellar'ı da belki birazcık buraya sığdırabiliriz gibi geldi. Çünkü ana mesaj sevginin ve anıların uzay zamanı bile bükebileceğini sunan bir yapıda. Şayet geride iyi anılar bıraktıysanız bu anılar uzay ve zamanı bile aşacaktır ve sizi ölümsüz kılacaktır gibi bir şey.
<laughs> Ya da sadece ben saçmalıyor da olabilirim. Bu konuda bayağı kaliteli bulduğum bir diğer yapımsa Ölü Ozanlar Derneği. Hocamız öğrencilere genel anlamda sessiz ve fikirsiz yaşamamaları gerektiğini ve yaratılışın şiirine arkada bir şeyler bırakmaları gerektiğini söylüyor. İşin bu tarafından baktığımızda Neil'in hikayesi bayağı üzücü. Hayallerini gerçekleştirememesi bir yana, iyi bir oğuldan ziyade farklı bir şekilde hatırlanmak istese de bunu başaramaması onun için oldukça kötü bir son. Ki bu da aslında bize hatırlanmak ve hatırlanmak arasındaki farkı da gösterir. Çünkü öyle ya da böyle bir şekilde hatırlanacağız. Ama asıl olay nasıl? İstediğin gibi mi yoksa istedikleri gibi mi? E tabi bir de işin gerçeklik tarafı var. Burada ise tek bir kişiden bahsetmek istiyorum. O da Vincent Van Gogh. Van Gogh gerçekten haddinden fazla tutkulu, hassas ve genelde izole diyebileceğimiz bir adamdı. Sanatın insanın içindeki güzelliği, duyguların dürüstlüğüyle aktarmak için gayet iyi bir araç olduğunu düşünüyordu. Ancak bunlara rağmen hayatı boyunca hiçbir şekilde bilinmedi. Yaptığı yüzlerce eser içinden sadece bir tanesini satabildi. Çok uzun süreler boyunca görülmek, sesini duyurmak ve hatırlanmak istese de çığlıklarını maalesef hiç kimseye duyuramadı. Ama elbette ki dediğim gibi bu sadece o hayattayken gerçekleşmeyen bir şeydi. Tarihteki birçok sanatçı gibi onun da sanatının gerçek değeri kendisi öldükten sonra anlaşılmaya başlandı. Her ne kadar hayatı boyunca çok fazla anı yaratamamış olsa da arkasından niteliğindeki tablolarını bırakmak istedi. Kısacası ben buradayım ve lütfen beni hatırlayın dedi. Hayatı boyunca özellikle kardeşine yüzlerce mektup yazdı ve bunların hepsinde kaygılı, ümitli ve sürekli bir arayış içindeydi. Ama mektuplarında genel olarak söylediği şey, tablolarımı satamadığım gerçeğini değiştiremesem de bir gün gelecek ve insanlar tablolarımın boyalardan daha değerli olduğunu anlayacaklar. Girişte de bilim kısmında da örneklerde de belirttiğim gibi insan kendini ifade etmeyi, bir şeyler oluşturmayı, bağlanmayı ve bu yaptığı tüm şeylerle beraber hatırlanmayı istiyor. Ve baktığınızda aslında bunun çapı o kadar da önemli değil. Bir kişi olur, bir hayvan olur veyahut bir ülke ya da tüm dünyada olabilir. Hiç fark etmez. Günün sonunda ne kadar büyük bir başarı olursa olsun evrenin akışına hiçbir katkısı olmayacak olsa dahi hatırlanmayana değin hatırlanmayı istiyoruz. Baktığınızda çocuk doğurmak bile aslında bunun en temel olaylarından biri. Arkaya bırakabileceğiniz en büyük miraslardan biri. Yani nihayetinde olay tek bir noktaya çıkıyor. İyi ya da kötü de olsa iz bırakmak istemek. Büyük oranda bencilce bir durum olduğunu düşünsem de elbette ki öyle düşünmeyenleriniz olacaktır. Kaldı ki videonun bir kısmında da dediğim gibi bencil olmakta hiçbir yanlış yok. Çünkü insanlara yardımcı olmak istiyorsanız önce birazcık bencil olmalısınız ve kendi içinize bakabilmelisiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Enes Kaçar.